Herkese taksi modu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Michael'ı taksici yaptım. Bir önce çıkalım taksiye. Her zaman gündüz taksiye çıkıyorduk. Bu sefer dedim biraz akşam üzeri bir taksiye çıkalım. Oo, hava da yağıyor. Aracımız Ford. Şöyle dış hatlara bakalım. Arka taraf bu şekilde. Yan taraf bu şekilde. Ön taraf bu şekilde. Bu aracın modellemesinde emeği geçen mod yapımcısı Şakir 18'e buradan teşekkür ederiz. Emeğine sağlık diyoruz. Güzel bir çalışma olmuş. Okey. Aracı geçeyim ben. Oğlum araç çalışmıyor lan.
Come on.
Come on man. Araç çalışmıyor. Oğlum niye çalışmıyor lan? Lan benzini bitmiş lan arabanın. Vay arkadaş ya, ne yapacağız? İteceğiz arabayı. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şey olamaz ya. Daha taksiye çıkmadan arabayı itmemiz lazım bizim. Oğlum direksiyonu çevireyim. Duvara çarpmayalım. Şöyle bir direksiyon toplayayım da. Şöyle. Baksana. Bildiğin çalışmıyor. Bildiğin çalışmıyor. Şuradan bir iteyim ben. Hadi. Benzinliğe kadar izleyecek miyim ben ya? Böyle olmaz ki ya. Şöyle yapayım bari. Hı. Tamam. Dur kapıyı da kapatayım da. Benzinliğe kadar iteceğiz arabayı. Anlaşıldı. İt babam it. Hadi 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 hadi. Kapıdan çıkartabilirsek iyidir. <laughs> İkide bir direksiyon toparla. Daha işe çıkacağız. Akşam oldu. Vay arkadaş ya. Ben akşam benzin almamış mıydım ya? Benzin almamışım ya. Akşam benzin alsaydım. Farkında değilim, benzin bitmiş. Kapıyı da kapatmayayım. Nasıl olsa girip çıkıyorum. Şöyle.
Hadi. Oğlum sırılsıklam olduk ya. Benzinliğe kadar nasıl gideceğiz biz böyle? Araba çalışmıyor. Hadi. İt babam it. Hadi. Hadi şimdi iterim bak. Hadi. Kapıdan çıkartıyoruz. Bakayım benzinlik nerede? En yakın benzinliğe gideceğiz. En yakın benzinlik daha burada. Buraya gitmemiz lazım bizim. Tamam, buraya gideceğiz. Okey. Şöyle bir yapayım da hafiften. Tamam. Oğlum daha işe çıkacağız ya. Hadi. Araba geliyor mu? Araba gelmeden ben aşağı doğru bir kaptırayım. Benim arabayı çarpmayın oğlum. Arabayı çarpmayın benim. Şöyle. Bir dakika ablacığım, ne yapıyorsun sen ya? Ya hop. Ulan senin ben var ya. Geri zekalı, beynini dağıtacağım senin. Arabanın tampon gitti. Bakayım. Of. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Edecek misin beni? Bak plaka gitti, tampon gitti ya. Pezevenge bak ya. 2 dakika duramadım bak. Şuraya bak. Daha dakika bir gol bir. Okey. Bir dakika. Hop yavaş lan yavaş. Bu yağmurda da nedense millet bir coşuyor ya. Yağmurda bir coşuyor millet ya.
Start up, you piece of shit.
Coşuyor yani. Hadi. Az kaldı, ha gayret. Ha gayret. Hadi. Çok güzel. Hadi. Şuraya yanaştırayım bari. Bir dakika. Biraz daha yanaştırayım da. Neyse devam edeyim biraz. Depo kapağı burada mıydı? Evet buradaydı. Dolduralım, fullleyelim. Fullleyelim, fullleyelim. Tamamdır. Okey. Nihayet çalıştırdık.
Ne yapıyorsun baba sen ya? Ne yapıyorsun sen? Oh, yağmur yağıyor, güneş var. Güneş batıyor bir yandan. Yerler kaygan. Durağa soralım bakalım, yolcu var mı?
I need a driver for a pickup right away.
Durak, yolcu gönder.
I'm on my way.
Boştayım. Ha, okey. Sağda bir yolcu varmış.
Copy that. You should only be a block or two away.
Of, kayıyor ya. Yerler sırılsıklam oldu. Baksana, göl olmuş yerler. Of. Kaza yapmazsak iyidir. Burada bir yolcu var.
Taxi!
Geldim baba. Gel bakalım.
Get moving.
Sen paralı bir abiye benziyorsun. Devam et diyorsun. Tamam, anlaşıldı. Hadi birader. Ha, buradan dönecekmişiz ben. Bir dakika, buradan döneceğim ben. Tam gaz gidiyoruz. Hadi. Başa almam lazım. Baya zaman kaybettik. Tam gaz gidiyoruz. Acil durum. Yolu verin bakayım. Dur, dörtleri de yakayım da. Hani hasta varmış gibi davranalım. Hadi. Uzun yol yolcusu aldık. Çok güzel. İyi bahşiş verir bu herhalde. Hadi. Of. Hava ne biçim kapatmış böyle. Hadi. Nerede? Bayağı uzun yolumuz var ha. Oo, iyi bahşiş alacağız ha. Harikayız ya. Bu Ford'un, bu aracın da ilk defa taksi yapıyorum. Hadi dörtleri de yaktık. Açın oğlum, açın. Hasta var, hasta. <laughs> Hop. Ne yapıyorsun oğlum? Önüme kırıyorsun. Bakalım ne kadar bahşiş verecek müşteri. Buyurun efendim.
Yo, good looking out.
Harika. 63 dolar bahşiş aldık. Harikayız ya. Şu gün batarken çok güzel ha. Harika bir durum var burada. Bir dakika. Dörtleri kapatayım da. Burada yolcu var mı ya? Buradan bir yolcu alalım biz.
Hey, if anything's available, I got time for a job.
Yolcu var mı? Baksana bizim
Guy just canceled on me, but there's a job near you right now.
tamponlar kirlenmiş. Nerede yolcu var mı?
Sure, I'll take that one.
Gönder yolcuyu gönder. Ha, hemen buradaymış. Güzel.
Roger that.
Hadi.
I'm sending you the location now.
Of. Fena kayıyoruz.
Taxi!
Geldim baba, geldim. Bir dakika döneyim şuradan. Of. Müşteriyi ezeceğiz ha.
Cool. Let's go.
Tamam, devam edelim. Tam gaz devam. Yolcuyu aldık. Şöyle biraz içeri geçeyim bakayım. Harika ya. İyi başladık. Şuradan devam edeyim. İyi güzel, hep uzun yol alıyoruz. Bakalım bu ne kadar baş verecek. Tam gaz gidiyorum ona göre. Of, yağmur da yağıyor. Makasa girmeyelim. Ondan sonra kaza yaparız. Of. Trafik kilitlendi burada. Oh, bu da yolu geçti durdu. Şuradan sinyali vereyim ben de. Hadi ışıklarda bekleyelim bari. Buradan gideceğiz, daha içeri gireceğiz. Hadi baba, hadi baba. Hadi baba. Devam et. Ne oldu birader? Ne oldu? Devam etsene. Korna çalıp duruyorsun. Hadi kardeşim hadi. Seni bekliyorum. Birader niye yavaş gidiyorsun sen ya? Hayret bir şeysin. Of. Of. Az kaldı. Az kaldı. Çarpıyordum. Yağmur da yağıyor zaten. Abla sen ne yapıyorsun bu yağmurda ya? Islanacaksın böyle ya. Hadi. Buradan. Of. Of. Sahile götürüyoruz. Oo, motorcular çetesi. Oo. Trafiği alt üst ettim. Hop. Ne yapıyorsun birader? Görmüyor musun? Araba geliyor bana, kırmızı yandı geç. <laughs> Vay arkadaş ya. Polis geliyor. Abicim kaza yaptık. Polis geliyor.
We're not there yet.
Trafik polisi geldi.
Why have you stopped?
Bir dakika abicim, kaza yaptık, görmüyor musun ya? Bir dakika.
Memurum benim suçum yok ya. Vallahi kusura bakma yani. Dur şuradan ceza yatayım ben. Yoksa memur beni <laughs> paketlemeden. Yatırdım cezayı memurum. Okey. Oğlum hala çarpıyorsun lan arabaya. Ne çarpıyorsun? Şş, ne oluyor lan? Benim müşterim değil mi? Müşteri, ulan müşteriymiş ya. Vay arkadaş ya. Abicim bekle dedik ya. İşimizi hallettik ya. Görmüyor musun ya? Kaza yaptık. Neyse. Bakayım yolcu varsa yolcu alayım. Yağmur da yağıyor. İlla ki bir yolcu çıkar.
Hey, I'm looking for a pickup. Anything going on?
Durak yolcu gönder.
I got a pickup not too far from you.
Boştayım.
Sending you the address now.
Yeah, give me that one.
Adrese mi gidiyoruz? Tamam anlaşıldı. Adrese gideriz. Hemen buradaymış. Tamam okey.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Okey.
Taxi!
Taksi geldi taksi. Neredesin ablacığım? Göremedim seni pardon. Ablacığım bir dakika geleyim ben. Yağmur yağıyor. Geç ablacığım geç.
Let's go, please.
Anlaşıldı ablacığım. Derhal gidiyoruz. Fena kaza yaptık. Tabii kırmızı yanıyordu. Ben daldırdım gittim yani. Of. <laughs> Oğlum hareket yapma beni dağıtırım. Gerizekalı. Allah'ın salağı. Tam gaz gidiyoruz. Yine başlamam lazım. Nereye gidiyoruz? Ha, şeye gidiyoruz. Luna Park'a gidiyoruz galiba. Yağmurda Luna Park'a mı gidiyoruz? <laughs> Sahilde dolaşacakmış abla. Buralarda. Buyur ablacığım. Hop.
You asshole.
Ablacığım küfür etme ya. Hiç yakışmıyor sana ya. Hiç yakıştıramadım sana ya. Bak getirdim seni hızlı bir şekilde. Daha ne istiyorsun? Of asayiş. Trafik de burada trafik.
Right now, idiot.
<laughs> Trafik burada. Dur bakayım buradan yolcu alabilir miyiz?
Yeah, I'm on vacation.
Anybody need picking up?
This is dispatch.
Durak yolcu gönder.
I got a job going right now.
Boştayım. Yolcuyu bıraktım adrese.
I'm on my way.
Gönder yolcuyu. Nerede? He, buradan döneceğiz o zaman. Dur.
Okay, all yours.
Dur dörtleri yapayım.
You're not far away.
Döneyim şuradan. Burada da iyi ses çıkartıyor ya. Lastikler yağmurdan. Kapatayım.
Dispatch.
Ah!
Scratch that. I'm going off duty. I'm open if there's any jobs going.
Yolcuyu alacaktık. Korna çalınca yolcu gitti.
Guy just canceled on me, so there's a job for you right now.
Gönder yolcuyu gönder. Bak.
Sure, I'll take that one.
Yakın olsun. Buradan döneceğiz. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi.
Roger that. I'm sending you the location now.
Tamam adrese gidiyoruz. Adrese gidiyoruz adrese. Yağmurlu, hava yağmurlu, müşteriler taksi bekliyor.
Hadi. Of. Kamyona çarptım. Şimdi bekleyemem. Kaçtım, polisler beni arıyor. Polisler beni arıyor. Kaybolmam lazım buradan. Kaybolmam lazım.
DJing on Friday.
Eyvah. Of, buradan geliyor. Polis geliyor. <laughs> Kazadan kaçtım. Polis geliyor. Eyvah. Ayvayı yedik şimdi. Hadi. Aradan kaçtım. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir otopark bulmam lazım. Acilen. Nerede lan burada otopark var mı? Şu an kafam karıştı. Otopark lazım bana. Bir yerlerde otopark olması lazım. Benzin durumu iyi. Bir yerlere girmem lazım. Nerede otopark yok mu lan burada? Ha, ne atlattık mı? Atlattık galiba. Adrese gidecektik ya.
Looking forward to getting ripped later.
Hadi. Hadi. Şuradan şeye gireyim ben.
Hell yeah.
Benzin istasyonuna gireyim bari. Belki hala arıyorlar beni yalnız. Hadi. Oo.
You moron!
Eyvah. Bir de buna çarptık. İyi mi? Oo, ne oluyor oğlum? Eyvah. Peşimde. Geliyor. Asayiş peşimde. Peşimde asayiş var. Asayiş peşimde. Hadi. Buradan güzel uçarız yani. Hop. Harika uçuyorum yalnız ha. Hop. Oo. Fena uçtum. Vay arkadaş, şuradan kaçacağım. Buradan kaçmam lazım. Bir dakika. Yolcular, bir dakika yolcular. Çekilin, çekilin, acil durum. Çekilin. Kaza yapmayalım. Çekilin. Ters yöne girdik. Şuradan gireyim. Hadi atlatmam lazım. Şurada bir yer vardı. Garaj gibi. Otel. Otelin içine gireyim bari. Yok, orası olmaz. Bir dakika, şurada ileride şey vardı. Otopark vardı. Dur oraya gideyim bari. Oğlum müşteriden doldu. Hop yavaştan çarpma. Bir dakika. Hadi. Hadi atlattık mı? Atlattık sanki. Hadi. Oh, yağmur da durdu. Güzel. Şu otoparka gideyim de beni bulamazsınlar burada. Burada bulamazlar beni. Heh. Şöyle gizleneyim ben. Tamam. Çok güzel. Burada bulamazlar beni. Heh. Şimdi müşteriye gidebilirim. Oğlum müşteri de ağaç oldu ha. Beni beklemekte. Tamamdır. Neyse, yağmur da durdu. Güzel oldu. Harika. Hadi bir an önce müşteriye gideyim. Yalnız kaza yapmadan tabii. Kaza yaparsak güzel müşteriye gidemeyiz. Of. Sıyırdım. Hadi nerede müşteri? Bana korna çalıp duruyorlar.
Tam emniyetin oradan geçeceğim zaten. Of. Fena gidiyorum yalnız ha. Ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Looking for a
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
What's going on, brother?
Geldim ablacım, abicim. Abicim geldim.
Taxi!
Geldim abicim, kusura bakma ya. Gel abicim.
Get moving.
Abicim kusura bakma. Polis kovalıyordu beni. Adrese mi gidiyoruz? Tamam, anlaşıldı. Şuradan bir döneyim be. Motor bekle motor. Devam et. Devam et oğlum.
No way.
Devam et. Devam et. Ne bekliyorsun ya?
That is
Hadi hadi. Buradan döneceğiz. Of. Yine trafik var. Dur şu aradan kaçayım ben. Çarpmadan. Aradan kaçtım zaten, yeşil yandı.
I'm DJing on Friday.
Hadi. Bir arada şu arabayı bir tamir ettireyim ya. Biraz kaza yaptık. Baksana. Motor falan biraz hasar almış. Hadi. Hop. Tam bir artistik dönüşümüzü yapalım. Hop. Yolcuyu getirdik. Burada da trafik yok. Güzel. Buyur abicim.
Thanks.
Rica ederim. Ne demek? 24 dolar bahşiş attı. Güzel. Tamamdır. Ben şu aşağıda bir arabayı bir yaptırayım ya. Ondan sonra da müşteri alırız.
Who's free for pickup?
Nerede bu tamirci? Ha, buradaymış zaten. Bak şurada. Tamirciyi geçtik. Dakika şurada. Tamirciye bir yanaşayım bakayım. Arabayı bir tamir etsin. Usta, arabayı bir yapsana. Heh. Tamir edelim bir arabayı.
Hey, I'm looking for a pickup. Anything going on?
Copy that. I've got someone for you.
I'm on my way.
Tamam, düzeldi. Aracım düzeldi. Güzel oldu.
Copy that. You should only be a block or two away.
Tamam, buradan artık müşteriye gidebilirim.
Buradan dönecekmişiz. Hadi bakalım. Hadi baba hadi. Trafikte kaldık ya. Hadi yolcu bekliyor. Hadi birader ya. Hadi birader. Oğlum ışık yanmıyor, bir şey yapmıyor. Ne bekliyorsun? Yürüsene oğlum. Yürüsene. Ben şuradan kaçışım en iyisi. Bunu beklersek akşam olur. Yine burada bir yolcu var galiba. Hop birader ne yapıyorsun ya? Yolun ortasında duruyorsun ya.
I need a taxi.
Sorry, flaky, but the traffic is just so shitty over
Buyur abicim geç.
I've got places to goddamn go.
Geç baba. Adrese gidiyoruz, tamam anlaşıldı. Aldık, adrese gidiyoruz.
Wait, what?
Oğlum ne herkes korna çalıyor. Hop! Birader ne yapıyorsun, freni koydun ya? Sarı yanıyordu ya. Sarı yanıyordu. Niye freni koydun sen birader ya? Olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Dur kendi aramızda halledelim ya. Bak. Zaten arabanın sigortası yok. Gel kendi aramızda halledelim. Gel. Gel. Gel birader dur. Ben şuradan halledeyim ben. Sigortamdan. Yatırayım. İşlemi halledelim. Tamam ben kapattım hesabı. Sen nereye gidiyorsun birader? Hayırdır? Daha yeni yaptırmış.
I can drive drunk myself for free, mister.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Daha kaza yaptık da. Lan ne adamsın.
You gotta be shitting me.
Kaza yaptık da. Okey. Bari yolcu alayım ya. Durak yolcu gönder. Kaza yaptık ya. Adam da bıraktı arabayı gitti. Sigorta şirketini arayacak herhalde. Hadi.
Hey there!
What the fuck?
Ne oldu? Yolcu kalmadı mı? Yolcu. Yolcu yok. Yolcu. <laughs> Yolcu yok. Oğlum yolcu yok ya. Ne yapacağız? Bir dakika şuradan döneyim ben. Yolcu kalmadı yolcu. Tamirciye bir gideyim ben tekrardan ya.
Hi there! Just chilling, you know.
Nerede tamirci? Şuradaydı. Hop birader bir dakika. Ben tamirciye gitmem lazım. Ha, burada değil diyorum. Bir dakika ilerideydi. Tamirci şurada. Buradan döneceğim ben. Buradan bir dönüş yapayım.
Evet. Usta tamir et arabayı. Şöyle güzel yap bakayım arabayı. Hadi. Aferin, güzel oldu. Tamamdır. Bir dakika. Dörtleri yapayım da. Oğlum kamyon çarpma lan. Hop birader bir dakika. Hop. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Daha yeni yaptırdık arabayı da. Dur şuraya çekeyim de bir çorba içeyim bari. Yorulduk. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.